Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta özel totemlerimizin olduğu bir mod satın aldım. Burada moblardan totemler çıkıyormuş diye biliyorum. E, ilk şeyden başlayalım. Koyunlardan başlayalım. Koyunları öldürmem gerekiyor ilk tabii ki. Maalesef. Üzgünüm koyun. Sadece bir deneysel bir şey yapıyoruz. Çıktı mı? Çıkmıyor. Niye çıkmadı? Neyse biz o zaman şeyde bakalım. Yaratıcıda illaki vardır. Hayatta kalma ne alaka? Tamam. Burada vardır illaki herhalde. Şuraya bakalım, ölümsüzlük totemi. Yok. Niye yok ölümsüzlük totemi? Tamam. Niye yok ki? Nerede? Ölümsüzlük totemleri. Burada mı? Aa, burada. Tamam. Totem of Bee. Şu şey. Bunların hepsini deneriz. Hepsi için de ölmem gerekiyor. Öyle söyleyeyim yani. Hepsi için ölmemiz gerekiyor. Ölüp yeniden doğacağımız için, ölümden döneceğimiz için tavşan, rabbit, koyun. Koyundan niye şey çıkmadı onu anlamadım ben. Neyse. Totem of Skeleton, Spider. Hepsini böyle tek tek alacağım maalesef. Strider totemi, Villager totemi, Cadı totemi. Daha ne kadar totem var? He? Bu burada bitiyor, tamam. Wither totemi. Zoglin totemi ve zombi totemi. Tamam. Bunların hepsi için öleceğiz. İlk önce burada ölmeye başlarız. O zaman hadi hayatta kalmaya geçip ölelim. Evet, ne denedik? Az önce galiba tavuk totemini denedim ki bana bir sürü tavuk şeyi verdi, eti ve tüy de verdi. Ben bunlarla ne yapacağım arkadaşlar ya? Bir sürü verdi vallahi. Sadece bu mu ama? Neyse. Şimdi tekrar öldürelim kendimizi. Şu dağdan fırlatabilirim kendimi.
Demir golem nerede? Golemi öldürteceğim kendimi. Golem nerede oğlum? Bu köyün golemi mi yok? Evet, pasta. Niye bu köyün golemi yok? Oğlum köy değil mi bura? Golem yok. Allah'ım ya, neyse. O zaman şurada bir örümcek görmüştüm. Onu öldürelim kendimize. Nerede o örümcek? Galiba despawn oldu. Neyse. Oğlum ben hiçbir yerden de geçilmiyor bu köye. Hah, burada. Arıyı deneyeceğiz şimdi. Arı totemi. Kanka öldürür müsün beni? Ölüyorum. Bam. Oha. Lan bir sürü şey verdi. Ama kanka gider misin? Oha, hep kendimizi böyle hep öldürebiliriz. Bakalım neler verdi bir bakacağım kanka. Kanka gelme. Hala geliyor mu? Ha, gelmiyor. Tamam. Bal şişeleri verdi. Bunları içelim. Bir tanesini içtim. Burada 8 tane gül falan verdi. Böyle kara indiba vermiş. Güzelmiş. Kov. Kov. Yani tamam. İnek deneyelim. Nerede şey örümcek? Örümcek. Ye örümcek gel buraya. Hadi inek totemini deneyeceğim. Bana hasar vuramıyor bazen. Bakın bakın hasar vuramıyor. Oha vallahi vuramıyor lan. Aa, yok. Sigma olamadık. Abi tamam. Vur vur vur. Vur bana. Vur vur. Lan vursana hadi daha hızlı. Tamam. Lan bir sürü deri kitap verdi. Oha yemek de verdi. Kitap. Oğlum daha gelmez misin? Daha gelme. Lan gelme daha bekle. Neyse Creeper'ı deneyelim şimdi. Şu çimeni kırabilir miyim? Kanka özür dilerim. Lan yenilenme verdi. Aa, Creeper. Yes. Lan ölmedim. Lan niye ölmedim? Örümcek gitti. Neyse şu mağarada kendimizi öldürebiliriz. İskelet miskelet yok mu burada? İskelti. İskelti otu. <laughs> Neyse neyse. Eğrelti otu. Neyse. Tamam.
Aa, bir şey öldürüyor beni. Ha, zombi öldürüyor. Öldür kanka beni. Ama ben şu an göremiyorum hiçbir şey. Lan! Neredeyim oğlum ben? Vurmaya devam ediyor. Oo, lan TNT. TNT. Lan, aa, buraya yağmış. Tamam. TNT'ler MNT'ler verdi. Güzel. Creeper da iyiymiş. İyiymiş. Şey. Aa, dayım geliyor. Tamam. Neyse. Ee, TNT'leri daha sonradan yakma planım var arkadaşlar ama neyse neyse. Başka bir şey var mı? Sürekli öldürecek bir şey yapalım kendimize. Sürekli ölelim böyle. Oha! Lan! Oha! Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel değil mi? Oğlum pürüzsüz lan. Pürüzsüz, tamamen pürüzsüz. Oğlum pasta dilimi gibi. Tamamen pürüzsüz bir de. Yani. Burada su var, o yüzden oraya atlamayacağım. Buradan atlayacağım. Evet, Ender Dragon totemi bu. Ender Dragon totemi. Enderman'i deneyelim. Ender Dragon en son deneriz. Lan ölmedim yine ya. Niye ölmüyorsun? Batu ölür müsün? Öl Batu. Ölüyoruz. Öldüm. Güzel. Ender incisi verdi. Başka ne verdi? Ender incisi veriyor sadece galiba. Evet, sadece Ender incisini verdi. 14 tane Ender incisi. Ha, bir tane burada da var. Daha var mı? 16 tane değil miydi ya bu? Neyse. Acıktık, yiyelim. Balımızı da içelim. Tamam. Güzel de bir yemek oldu bu bal. Neyse. İstediğim yere bu şekilde ışınlanabilirim. Hatta bununla kendimi öldürebilirim. Ender incisiyle. Totem of Ghast. Ghast totemi deneyeceğiz şimdi. Aa, ölmedim yine ya. Yine ölmedim ya. Bu ne oğlum? Neyse ölür. Yes. Ghast gözyaşı. Ghast gözyaşı verdi ve ateş topu verdi. Barut yok mu? Lan lan. Ne yapıyorsun? Aa, öldür beni tamam. Gardiyan totemini... Neyse. Kendimizi yakalım o zaman şu şeylerle. Güzel. Bugün bir sürü öleceğiz arkadaşlar. Oh. Lan ya ateş direnci var ya. Bu nasıl bir şey?
O zaman ben de bununla kendimi öldürürüm. Öleceğim. Oho. Oha. Prizmarinler. Alamıyorum ama envanterim mi dolu? Evet. Çok dolu. Tamam. Güzel, tamam. Alalım hepsini. Oğlum balıkları alamıyorum şimdi de. Heh, aldım. Şöyle balığımızı yiyelim bari. Tamam. Enderman mi? Yo. Tamam neyse. Lan bu ne? Oğlum bu ne? Bir dakika. What? Bu nereye bağlı? Lan? Aa. Bunun altındaki bloğu kırarsam ne olur? Hiçbir şey. Oğlum bu ne? <laughs> Bu nasıl bir doğal oluşum? Allah'ım. Minecraft'ta doğal oluşumlar aşırı saçma olabiliyor bazen. Neyse. Şimdi Blaze totemini deneyelim. Yanıyoruz. Neden yanıyoruz? Çünkü Blaze totemini deneyeceğiz. Yine oyun dondu. Aha güzel. Öldük. Ne verdi? Blaze çubuğu verdi bir sürü. Güzel. Bu totem oyunu bitirmek için çok iyi bir totem olabilir. Şimdi daha var. Şu TNT'leri falan her şeyi atayım da ben. Bal şişesini atmayacağım. Bal şişesi gerekli. Şunları atayım. Şu gereksiz eşyaları şöyle atayım ben. Ölmek için gerekli olan eşyaları alırız. Tamam. Şu Ender Dragon'u şuraya koyacağım. En son deneyeceğiz onu. Kendimi direktman yakarak öldürebilirim. Tamam. Yakarak öldürebiliriz kendimizi. Yanıyoruz. Zombi totemini deneyeceğiz şimdi. Son anda totemi elime alacağım. Aldım. Son anda değildi ama neyse. Zombi totemi ne verdi bize? Bir sürü çürük et verdi. Tahmin etmeliydim zaten. Niye bir sürü çürük et verdi ki? Çok saçma. Neyse. 31 tane çürük et verdi bir de ya. Bu nasıl bir şey? Aa, demir bot vermiş bir de. Güzel. Bu da kullanılabilir. Demir bot vermiş.
Tamam. Buradan kendimizi yakalım. Doğru. Ateş direncim vardı. O zaman ateş direncinin gitmesini bekleyelim. O sırada biraz etrafı gezelim. Ateş direnci gitmiş zaten. Burada şey var. Burada da yine pürüzsüz bir yer var. Neyse hadi yakalım kendimizi. Yeah. Zoblin totemini deniyoruz arkadaşlar şimdi. Yes. Altın verdi. Lan altın. Güzel. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Altın verdi ama bir sürü de çürük et verdi. Artık 31 değil çürük et. Etimin şeyi. Güzel güzel, tamam. Bu da iyiymiş. Şimdi yine ateş direnci verdi bize. O yüzden ben farklı bir şekilde kendimi öldüreceğim. Direkt Ender incisiyle öldüreceğim kendimi. O son bu. Son. Attım. Squid totemini deneyelim. Güzel. Şimdi bu parlayan mürekkep kesesi falan çıktı. İyidir, tamam. Yine iyi bu. Yine siyah boya yapmak için. Hatta bunları siyah boyaya dönüştürelim. <laughs> Neyse. Şimdi tekrardan. Ama az ender incimiz kalmış. Bu kadar. Evet. Ay bir de yenilenmem var ha. Suya yatkınlık diye bir büyü kitabı vermiş şey. Galiba Squid'den çıktı. Hangi totemi deneyelim? Spider örümcek totemi. Ben bu arada buraya bir şey koyayım. O zombi koyayım veya bir şey koyayım. Onlar bizi öldürsün o. Ne koyayım? Çok hasar veren bir şey koyayım. Warden koymayacağım. Hayır, o fazla hasar veriyor. Küçük bir şey olsun. Örümcek mi olsun? Örümcek olabilir. Güzel, örümcek olur, tamam. Her yeri örümcek yaparım. Şöyle her yere örümcek koyalım. Hepsine vurup kaçarız.
Tamam. Bana yani saldırmıyorlar şu an. Şimdi Totem of Spider kullanacağız. Üç tanesi bana saldırıyor. Diğerlerinin de bana saldırması gerekiyor. Saldırın. Saldırın bana. Öldürün beni. Evet. Ölmeye hazırım. O. Tamam kankalar, kaçabilirim. Tamam. O güzel, gece de oluyor. Bir güzel öleceğiz şimdi. Şimdi Wither iskeleti totemini deneyelim diyeceğim de neler verdiğine bakayım bir. Ha, ip vermiş, örümcek ağı vermiş. Tamam, ben burada kendimi şey yaparım. Böyle korurum. Aa, durdum. Şöyle girmem lazım buraya. Nerede oğlum bu? Gelin hadi gelsenize. Ya oğlum ya. Çıkamıyorum. Çıktım. Tamam, çıktım. Bunlar zaten saldırır bana, gece oldu. Hadi saldırın artık. Evet. Ne totemi? Wither iskeleti totemi. Aa, bebek zombi. Bebek zombi. Ama kaçmam lazım şu an. Kömür. Kömür geldi. Neyse. Lan cadı. Hayır. Tamam, bekle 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 bekle. Gündüz, tamam. Sıkıntı yok. Lan lan, zombi geliyor. Bebek. Bebek. Lan bebek peşinden geliyor. Git. Lan oha, amma uzaktan vuruyor. Lan git. Lan. Ay. Aa, o da öldü. Güzel, tamam. Ne verdi Wither iskeleti bize? Ne verdiğine bakacağım. Aha. Totemim düşmüş. Totem düştü. Bir tane totem düşmüş ama anlamadım, neyse. Başka neler vermiş diye bakalım. Ha, Glow Squid'lerin şeyi var burada. Ha. Wither iskeleti kafaları falan vermiş. Arkadaşlar, Wither çağıralım mı? Neyse, Wither yapacağız şimdi. Aa, Wither gülü var. Wither gülü her yere koyalım. Bunlar bizi zehirler. Güzelce. Yani şöyle zehirleniriz. Deneriz bu totemleri de bu sırada. Arkadaşlar, çok ölüyorum. Lütfen bir like atın.
Ha. Evet. Neler verdi ki bize bu? Bunlar. Aa, Wither yıldızı vermiş. Tamam. Yine Wither gülleri falan vermiş. İskelet kafası falan vermiş. Oha. İyi. Bir sürü Nether yıldızı vermiş. Oğlum yenilenmem var ama ya. Hile. Yine iki gülümüz daha varmış. Şuraya ekelim. Acı çekiyorum. Arkadaşlar ben acı çekerken lütfen like atın. Şu botu çıkarayım da daha kolay şey yapabilirim. Aa! Ya fark edemedim. Ya hayır ya. Fark edemedim oğlum. Oha. Burada örümcek toteminin verdiği şeyler var galiba. Hadi. Hadi oğlum. Aha. Şeker. Pudra şekeri. Şeker verdi. Oha, içecek verdi. Bu ne içeceği? Yavaş düşüş şey. Tüy düşüşü içeceği. Ama ben iksir istemiyorum. Ben ölmek istiyorum. Tamam. Kendimi çok yüksek bir yerden falan atabilirim. Öyle bir şey yapabilirim, evet. Tamam, o zaman elimize bir tahta, bir tane de sadece şöyle rastgele bir merdiven alalım. Buradan 23 blok kadar yükseğe çıkmam gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam. Şöyle ama bu çok uzun sürer ya. Olmaz bu. Ya komut bloğu olsa yukarı ışınlarım kendimi de komut blokları açık değil. O zaman ben şöyle yaparım. Keşke yaratıcıda deneyebilsem ya bunu. Hızlı yapmaya çalışıyorum ama hepsini de denemek istiyorum. Olmuyor. Tamam. Atıyorum kendime. Attım.
Ben kendimi yakacağım arkadaşlar ya. Ha, bir sürü yün verdi ve bir sürü et verdi. Yani ne tahmin ediyordum ki? Ne bekliyorduk? Ben şimdi bir tane nether taşı alayım. Onunla kendimi sürekli yakabilirim. Böyle değil. Şöyle. Burayı nether taşıyla kaplayalım. Tamam. Tamam, güzel. Burada kendimizi sürekli yakarak öldürebiliriz. İskelet totemini deneyelim şimdi. İskelet. Ölüyoruz. Yes, kemik. Aa, kemikler çıktı. Bir sürü kemik çıktı. Ne çıktı başka? Sadece bir sürü kemik çıktı. Başka bir şey çıkmadı galiba. Hayal kırıklığına uğradım. Ok, yay falan çıkar sanıyordum. Ama kullanılmaz. Yünleri de atıyorum. Yakalım. Ateş direnci şimdi gidecek. Biz de o sırada diğer şeyleri alalım. Tamam. Şimdi yakalım kendimizi. Güzel. Bu ne? Pig. Şey totemi. Bu ne? Tamam. Yeah, domuz eti. Domuz eti ve altın avuç verdi. Oha. Bu iyiymiş bu arada. Bu kullanılabilir. Bir sürü domuz eti ve altın avuçlar verdi. İyiymiş. O zaman tekrar kendimizi yakma vakti. Ama ateş direncim gitsin artık. Sürekli beklemek zorunda kalıyorum. Bir süt içeyim, hepsi gitsin. Ama 2 saat uğraşılmaz şimdi. Ya hadi. Tamam. Ya git ateş direnci hadi ya. Çok sinir bozucu, videoyu yetiştirmem gerekiyor. Yani neyse, gitti. Hadi yanalım. Aha. Tavşan totemi bize verdi bayağı bir şey. Tavşan postu verdi. Bir de bu şeyleri verdi. Bu arada tavşan postları birleştirerek deri yapılıyormuş diye duydum ben. Evet, yapılıyormuş, çok saçma. Böyle böyle sürekli deri yapar ki insanlar. Bak, al deri. Çok saçma.
Tamam, neyse. O zaman şey, bu kadar bence deneme yeter. Çünkü video çok uzun olsun istemiyorum. Canınız sıkılmasın. Son bir tane de şeyi deneyelim. Ender Dragon'u. Ender Dragon bakalım ne verecek. Hadi deneyelim. Siz de o sırada like atın. Lan niye gitmiyorsun? Gerizekalı Steve. Heh, tamam. Lütfen like atın. Şu an. Oha! Ne verdi? Oha, bir sürü büyü şişesi verdi. Ve ejderha nefesi ve büyü şişesi verdi bir sürü. Ben bunların hepsini atarsam, ateşe atarsam <laughs> neyse neyse. Arkadaşlar, o zaman başka bir videoda görüşürüz. Like atarsanız size de bu büyü şişesinden her like'ınızda size bir stack gelecek ve bir sürü level olabilirsiniz. O zaman başka bir videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.